El izim silahım, buğusunda camların. İçine girdiği zarf kefenidir adresine ulaşmayan mektubun. Yalandı senin içinde öldüğüm. Yalan seni kefen yazan sözlükler. Beni sorardı seni görenler. İçli dışlı olduğumuz yalandı. Mektuplarını aldım zarflarından. Kanayan kelimelerin yalan. Hükmü fena adamları anlat bana. Perdesinde samyeli pencereleri. Anlat ve sabret ey sevgili. Sedyelerde koparılmış bebek gözleri. Büyüyen çocukları anlat bana. Dişlerinde gazoz açan oğlanları. Saçları rüzgar dalga dalga kızları. Çöplerinde şehrin kürtajdan arta kalanları. Kurtçuklar düşmeden öncesini, köpekler gelip götürdükten sonrasını anlat ve sabret ey sevgili, memelerden süt çeken enikleri. Yağmur suyu bacaları kırıldığında, kanalizasyonlardan akıp giden merhameti, anlat bana ince hesap gören klinikleri, Çukurova'da yetişen antibakteriyel pamuklara sızan ihaneti, yarı yollarda kanadım ey sevgili. Kanım ki merhemdi yaralarıma, buğusu kusulmuş sesimdi camların ardında. Bitmemiş ölümler üstüne El Fatiha.
Vurulmuş silahım berisinde ağların. Bulvarlarda saklı yerim vadi-i rahim. Dizelerime işerdi şeytanı izcim en nihayetinde. Yalandı ihtiras dağların, yalan müstakil sıra dağların. El izim silahım buğusunda camların. Yalandı Rahman ve Rahim yedi emin tesellin. İyi ki sen vardın ve iyi ki gözlerin. Yine de amin sevgili, amin.